Ölüm hak muhterem kardeşlerim. Madem ki öleceğiz, Cenab-ı Allah cümlemize kaliteli bir ölüm nasip eylesin. Kaliteli ölüm ne demek? Kaliteli ölmek diye bir şey var mı yani? Ölüm acıdır ya, ölümün kalitesi mi olur? Değerli bir ölüm nasip eylesin. Şehit olarak ölmeyi nasip eylesin. Ya en güzel ölüm şehit olarak ölmektir işte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok istemiş. وَلَوَدِدْتُ en uqatile fi sebilillahi hatta aktule sümme ahya sümme aktule sümme ahya sümme aktule. Çok istedim diyor Allah yolunda cihad ederken şehit olmayı, öldürülmeyi. Sonra tekrar diriltilip tekrar öldürülmeyi, sonra tekrar diriltilip tekrar öldürülmeyi. Çok istedim diyor Peygamber Efendimiz. Allah beni şehit etse, diriltse, şehit etse, diriltse. Ya ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme harp meydanında şehit olmak nasip olmadı. Ha, belki yatağında şehit olmuştur, Allahu alem. Cenab-ı Allah istediği kuluna yatakta da şehitlik makamı mertebesi verir ama harp meydanında şehit olmanın değeri, kıymeti daha farklıdır yani. O, o en muazzam bir şehitliktir. En üst zirve bir şehitliktir yani. Şimdi işte kardeşimiz geçen hafta şehit edildi, İsmail Heniye kardeşimiz. Ve tarihte onun gibi nice kahramanlar İslam uğruna, Allah uğruna can verdiler. En son işte İsmail Heniye'yi şehit ettiler. Allah-u Teala şehitliğini makbul eylesin, mebrur eylesin, ne mutlu ona yani. Keşke biz de şehit olsak. Öleceğiz de, madem öleceğiz, hiç olmazsa hani belki sorgu sualden kurtuluruz. Şehitlik, şehit olarak ölenler bildiğimiz rivayetlerden duyduğumuz Allah-u Teala sorgu sual çekmeden, sormadan cennete alacak onları, şehit olarak ölenleri. Ya bu güzel bir mükafat yani. Sorguya girmemek, değil mi? Güzel bir mükafat.